Ya oğlum bak abartmıyorum, bir aydır yorumlarda abi bardağınız boş. İşte abi belli oluyor ya. Bak, amatör yakışmıyor falan. Ya oğlum sana ne? Aa, sonunda Pelin su bardağımızı da aldık. İçine de kahvemizi koyduk. Karşınızdayız. Bakayım. Herkes muradına erdiyse başlayalım o zaman. Selamlar. Normalde bugün böyle video çekmeyecektik aslında ama çok fazla bu tarz sorular gelmeye başladı. Abi günde kaç saat? Abi kaç saat? Abi kaç saat? Aa! Bu sorular bitmiyordu. Biz de dedik ki en sonunda artık böyle video yapalım. Yani herkes de artık muradına ersin. Şu soruya bir cevap verelim. Günde kaç saat? Şimdi ben bu soruya cevap verirken kafaya göre cevap vermek istemiyorum. O yüzden videonun arka planında biraz önce araştırma yaptık. Amerika'da Boston Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre, hatta araştırmanın linkini de açıklamalara bırakacağım. YKS'de ilk bine girmek isteyen bir öğrenci kaç saat çalışmalı diye bir araştırma yapmışlar. Ve bu araştırma sonucunda gösteriyor ki YKS'de eğer ilk bine girmek istiyorsanız günde 10 saat 45 dakika 53 saniye ders çalışmanız gerekiyor. Ha, ilk 5000'e girmek istiyorsanız bunun da araştırması var. Burada da tamı tamına 8 saat 36 dakika 25 saniye ders çalışmanız. Ya abi geçin bu işleri ya, böyle bir şey yok. Yok, bu işin standardı yol yordamı yok. Ya buna kafa yormayın. Herkes soruyor abi kaç saat, abi kaç saat. Ya bak bu işin standardı yok. Bunu kafandan at. Bunlara kafa yorma. Ya herkes soruyor ya bunu, hani gerçekten ciddi kafa yoranlar var bu işe. Bak bu sadece sizin kafanızı meşgul eder. Başka hiçbir alta yaramaz. Günde kaç saat? Ben sana söyleyeyim günde kaç saat. Sen belli bir saatle günde başlarsın. Nedir? İşte 6 saat mesela. Ortalama bir rakam söyledim şu anda. 6 saatle başladın. Ya bak gidişatına bir bak. Hani durumun ne? Yetişiyor mu? 6 saat senin planladığın şekilde kafandaki konuları yetiştirmene yetiyor mu? Bir bak. Ondan sonra şeye bak. Hani 6 saat çalışıyorsun ama hani bu 6 saat senin yorgunluk moduna göre, enerjine göre nasıl kalıyor? Ya 6 saat bittiğinde senin pestilin çıkıyorsa, hani başka hiçbir şey yapmak istemiyorsan bu biraz fazla demek oluyor senin için. Ha sonrasında ne olur mesela? 6 saati bitirirsin. Hani cidden hem günün geri kalanı da boş kalır hem de senin enerjin kalır geriye. Dersin ki ya 6 saat bana yetmedi. Ben 2-3 saat daha takılırım. Yaparsın. Hani ne olur? O zaman sen 9'a çıkmış olursun. Ya da ne bileyim mesela 6 saat biter. Artık hani senin pilinde tükenmeye yakın olur. Çok bıkmış da olmazsın ama çalışmak da istemezsin. Demek ki senin optimum süren 6 saatmiş. Ya buradan başlayacaksın demek ki. Ya bu iş biraz deneme yanılma yolu. Yani kendini dinlemen lazım. Hani bir kendine süre ver önce. Ondan sonra bak hani nasıl reaksiyon veriyor vücudun. Beynin nasıl bir reaksiyon veriyor. Kendini dinleyeceksin biraz. Bak aslında insanlar şey bekliyor. Biri çıkacak diyecek ki baba ben 2 saat çalıştım günde yaptım. Demek ki oluyormuş. Sonra bunu dinleyenler diyecek ki oğlum bak ben dedim sana ya bu iş 10 saatle olmaz. 2 saatte yapıyor adam işte. Demek ki 2 saat çalışacağız. Bunu duymayı bekliyor insanlar ama 2 saatte yapan yok mudur?
Vardır. İlla ki vardır. Sonuçta çok ignorlanan bir konu var. Ya zeka önemli değil. Ya çalışınca kapanır fark. Tabii ki çalışarak insanlar o açığı kapatır belli ölçüde. Ama zeka önemsiz değil. Zeka önemli abicim. Sen eğer zeki bir insansan senin çalışma saatin otomatik olarak düşer. Senden daha yüksek bir IQ'da olan bir insanın seninle aynı çalışarak aynı sonucu almasını bekleyemezsin herhalde. O yüzden bu noktada işin içine biraz zeka kıvılcımları giriyor. Yani burada fark ettirir. O yüzden diyorum ya bunun standardı yoktur diye. Gerçekten de yok. Nasıl insanların bir standardı yoksa, bir IQ standardı yoksa bu işin de bir standardı yok. Ha sadece IQ ile biten bir iş de değil bu arada bu. Senin konu eksiğine göre, geçmişteki birikimine göre, ne bileyim belki bir derste yeteneğin vardır. O derste çalışmazsın fazla. Yani ihtiyacın yoktur. Senin ihtiyaçlarına göre değişir. Yani anlatabiliyor muyum? Bu noktada da en mantıklı şey senin kendini dinlemen. Senin günde kaç saat çalışman gerektiğini bilecek en iyi kişi sensin. Bunu unutma. Hani bir başkası senden daha iyi bilgi veremez sana bu konuda. En iyi bilgiye sahip olan kişi sensin. Kendini iyi tanıyacaksın. Yani analizini yapacaksın. Hani ben nerede eksiğim, nerede fazlam var? Ona göre bir çalışma programı kuracaksın. Sonra bu programa göre de bir saat belirleyeceksin kendine. Tabii bazıları şey yapıyor. Mesela saat kurmaz. Direkt yapacaklarını belirler. O yapacakları 5 saat sürerse 5 saat. 10 saat mi sürdü? 10 saat. O listedekileri bitirmeden kalkmaz masanın başından mesela. Bu da bir yöntem. Kaç saat çalıştığınızda bu kadar ilgilenmeyin. Demek istediğim şey bu. Bu kadar önemli bir şey değil bu. Tabii ki bir saatte çalışmayın yani. Hani ben burada ya baba zeki insan 2 saatte yapar diyorum diye de ben kendime güveniyorum ya, ben zekiyim. O zaman 2 saate basayım yeter bana. Yani bu da doğru bir mantık değil. Biraz önce söylediğim gibi hani dedim ya insanlar biraz kolayına kaçıyor falan diye. Şimdi kolayına kaçacağımız yerler gelecek. Yanlış mıyım? Yani kolayına kaçmamız gerekeceği yerler de var. Ya sonuçta biz de bodoslama amelelik yapmayacağız bu sene. Belli şeylerde işin kolayına kaçacağız. Ama bak dikkat et. Kolayına kaçmaktan kastım benim 10 saat çalışabileceğin yerde 8 saat çalışmak demek değil. Bak burayı yanlış anlamayın. Sen 10 saat çalışabiliyor musun? Okey, 10 saatte çalışacaksın o zaman. Kolayına kaçmaktan kastım şu benim. Biraz işin numarası. Hani biz bu kanalda bahsediyoruz ya işte şu taktiği uygulayın, bu taktiği uygulayın falan diye. Bunlar işin ayrıntıları. Küçük nüanslardır ama işte bunlar zaman kazandırır size. Dolayısıyla sen 10 saatte 5 birim verim alıyorsan o ufak taktiklerle belki sen 10 saatte 6 birim alacaksın. Ama yine söylüyorum bak, sen eğer 10 saat çalışabiliyorsan 10 saat çalışacaksın. Yani burada kısmaya gitmeyin. Boğazım kurudu ya. Bak bir ikinci noktadan bahsedeyim. Bunu da çok yapıyoruz. İnsanlara göre kendimizi kıyaslıyoruz. Ya nedir mesela? İşte Ahmet 9 saat çalışıyormuş. Lan ben 6 saat çalışıyorum. Burada bir yanlışlık var. Önüne geçmem lazım. 11 saat yapacağım. Bak bu da doğru bir şey değil. Ahmet'in 10 saat çalıştığını sen kendini uyarlayamazsın bak. Ahmet Ahmet'tir. Sen sensin, ben benim.
Çok felsefik oldu, pardon. Şimdi Ahmet'in 10 saat çalışması kendine göredir. Herkesin 10 saat çalışması da bak bir değildir. Yani bu da ayrı bir şey. Öyle değil mi? Yani şimdi mesela ben 10 saat çalışırım. Harbiden çok verim alarak ve kendime uygun bir çalışma yöntemiyle çalışırım. Dersin ki abi 10 saatim benim 10 saat harbiden. Ama mesela sen çalışırsın. Örnek veriyorum. 10 saat çalışırken işte aralarda şunu yapsın bunu yapsın. Doğru değil mi? Yani bu iş aslında saatten çok verim meselesi. 10 saati sen ne kadar doldurdun? O yüzden 10 saat diye bir şey yok. 8 saat diye bir şey yok. Bunlara kafa yormayın. Yani demek istediğim aslında bu videonun ana fikri bak bu. Hani direkt hatta ben vakti olmayanlar için bu dakikayı alta ekleyeceğim. Bak videonun ana fikri bunlara kafa yormayın. Gerçekten. Deli olursun ya. Harbiden deli olursun ya. Bu senin ders çalışmanın bile önüne geçiyor bu noktadan sonra. Ben de bunu zamanda yaşadım. Çünkü ben çalışmayı bilmiyordum mesela. Ona bakıyorum 10 saat çalış. Buna bakıyorum 8 saat, 12 saat. Yani hangisine uyacağım bilmiyorum mesela. Öyle olduğu zaman da ne oluyor? Kafan allak bullak oluyor. Lan ben ne yapacağım diyorsun. Hani hangisine uyacağım ben? Kime göre? Kime göre ben sana söyleyeyim. Kendine göre. Tamam mı? Onu bunu boş ver. Bırak 15 saat çalışsın ya. Bırak. Bırak bu da 3 saat çalışsın. Herkes kendine göre. Boşuna söylemiyorum bunu. Herkes kendinden sorumlu. Herkes kendini bilecek. Kendini tanıyacak. Ona göre bir şey yapacak. İşte bak bu kıyası yaptığın vakit sen ders çalışmak gibi bir sorumluluğun varken kafanı başka bir şeyle meşgul ediyorsun ve dikkatini, konsantrasyonunu dağıtıyorsun. Bu işte konsantrasyon büyük bir etken yani. Sen kafanı vermen lazım oraya. 6 saat belirlediysen kendine 6 saatte kafanı vermen lazım. Yoksa o 6 saat olmaz zaten. Yani kendini kandırırsın. 6 saat çalıştım. Bastım dakikaya neymiş? 6 saat. Bitti. 6 saat çalıştım. Öyle bir dünya yok. Senin kafanın ne kadarı orada bunu bilmen lazım. Önemli olan şey bu. <laughs> Evet, bu konuda yeterince konuştuk bence. Var ya, ben bu olayı seviyorum. Otursam sabaha kadar konuşacağım burada. Beni durdurmanız lazım bak. Tamam, <laughs> daha fazla uzatmıyorum. O zaman herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.